Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin yakın tarihine gidecek ve şu anda gündemde yeniden konuşulan derin devletle ilgili bilgiler vereceğim. Bu videodan sonra bir video serisi olarak olayın detayına da ineceğiz. Videoyu izledikten sonra beğendiyseniz kanala abone olarak seriyi takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. İlk önce tanımla başlayalım. Derin devlet, anayasada belirlenmiş devlet yapısı dışında oluşturulan devlet yapısını ifade eden bir siyasi terimdir arkadaşlar. Baskın Oran'ın tanımına göre de devlet yetkisini şu veya bu biçimde kullanan kişi ve kurumların meşruluk sınırları dışına taştıkları zaman şiddet kullanmaları halinde ortaya çıkan oluşumdur. Türkiye'de derin devleti dile getiren ilk devlet adamı olan Bülent Ecevit, 26 Eylül 1974'te Giresun'da yaptığı konuşmada şu ifadeyi kullanmıştır. 12 Mart sonrası dönemde adı sanı ortaya çıkan ve tedbirlerin ve hatta soruşturmaların hukukiliğine ve insaniliğine gölge düşüren Kontrgerilla adlı örgütün bu resmi görüntülü fakat gayri resmi örgütün niteliği ve amacı üzerindeki örtü kaldırılamamıştır. Yani Türkiye'de derin devleti dile getiren ilk devlet insanı Bülent Ecevit olmuştur. Türkiye'de derin devletin en çok gündeme geldiği tarih ise 1996 olmuştur. 1996'da yaşanan Susurluk skandalıyla derin devlet hayatımızda çok bahsedilen bir kavram haline gelmiştir. Susurluk kazası ya da Susurluk skandalı 3 Kasım 1996'da saat 19.25 sularında Balıkesir-Bursa Karayolu'nda Susurluk ilçesi Çatalceviz mevkiinde meydana gelen trafik kazası sonucu devlet, polis, mafya ilişkilerinin ortaya çıkmasıyla patlak veren skandaldır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin de yakın dönemdeki en önemli skandalları arasında yer almaktadır. Kazanın ardından kamuoyu devlet, siyaset, mafya üçgeninde yasa dışı ilişkilerin ortaya çıkartılmasını talep etmiştir. Sürekli aydınlık için bir dakika karanlık ismi verilen sivil toplum eylemleriyle ve medyanın desteğiyle üstü örtülen ilişkilerin ve faaliyetlerin açıklanması talep edilmiştir. DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Edip Bucak, İstanbul Kemalettin Eröve Polis Okulu Müdürü Hüseyin Kocadağ, Mehmet Özbay sahte kimlikli Abdullah Çatlı ile 1970 doğumlu Gonca Uz, 1 Kasım 1996 günü akşam saatlerinde Kuşadası Onura Otel'e gelmişlerdir. Bucak'a ait Mercedes marka siyah renkli otomobille Hüseyin Kocadağ yönetiminde İstanbul'a gitmek üzere yola çıkan grup 3 Kasım 1996 günü 19.25 sularında Susurluk ilçesindeki benzin istasyonundan yola çıkan Hasan Gökçe yönetimindeki kamyona çarparak trafik kazası yapmıştır. Bu kazada az önce bahsettiğimiz Susurluk skandalının olayını tanımlamaktadır.
Kazada Mercedes'i kullanan Hüseyin Kocadağ, üzerinde Mehmet Özbay kimliği bulunan Abdullah Çatlı ve Melahat Özbay sahte kimlikli Gonca Uz ölmüş, DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Bucak bu kazadan yaralı olarak, canlı olarak kurtulan tek isim olmuştur. Olay sonrası Devlet Güvenlik Mahkemesi Sedat Edip Bucak hakkında soruşturma açmış ve hakkında 2 yıl hapis cezası istenmiştir. Giderek yaygınlaşan bir kavram olan derin devletin kökeni ve ne anlama geldiği konusunda farklı savlar vardır. İleri sürülen bir teoriye göre derin devletin başlangıç noktası Soğuk Savaş döneminde NATO'ya üye ülkelerde oluşturulan ve CIA tarafından yönetilen, finanse edilen istihbarat ve silahlı operasyon örgütlerine dayanır. Bu örgütün Türkiye'de Kontragerilla adı altında faaliyet gösterdiği iddia edilmektedir. 1974 yılında bu iddiayı destekleyen ilk devlet adamı da size en başta bahsettiğim gibi eski Başbakan Bülent Ecevit olmuştur. Bir diğer teoriye göre ise derin devletin kökleri Osmanlı Devleti'nin son yıllarında İttihat ve Terakki yönetimi tarafından kurulan gizli istihbarat ve askeri operasyon örgütü olan Teşkilat-ı Mahsusa'ya kadar uzanır. Bu iddiayı destekleyenler arasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yer almaktadır. 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ise uzun yıllar sonra sessizliğini bozarak 17 Nisan 2005 tarihinde CNN Türk'te yayınlanan programda konuyla ilgili şunları söylemiştir. Derin devlet devletin kendisidir. Askerdir derin devlet. Cumhuriyeti kuran askerler devletin yıkılmasından daima korku duyar. Halk bazen sağlanan hakları suistimal eder, yürüyüş hakkı verildiğinde gidip cam çerçeveyi indirir, polisle çatışır. Derin devlete ülkenin muhtaç olması ülkenin yönetilememesinden kaynaklanır. Derin devlet şu anda devrede değil. Derin devlet kanaatlerine göre devleti yıkılma sınırına getirmediğiniz sürece hareket halinde değildir. Onlar ayrı bir devlet değil ama devlete el koydukları zaman derin devlet olurlar. Yine Demirel NTV'de yayınlanan Basın Odası programında da devletin tekliliği esastır. İki devlet olmaz. Bizim ülkemizde iki devlet var. Bir derin devlet var, bir devlet var. Asıl olması gereken devlet yedek, yedek olması gereken devlet de asıldır demiştir. 12 Eylül 1980 askeri yönetiminin başı olan Kenan Evren de Demirel'in doğru söylediğini, derin devletin askerler olduğunu ve devletin zaafa uğradığında el koyduklarını söylemiştir. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in öldürülmesinin ardından 26 Ocak 2007 tarihinde Kanal 7'de yayınlanan İskele Sancak adlı programda şu sözleri dile getirmiştir. Derin devletin varlığına katılmıyorum diye bir şey yok. Katılmıyorum olur mu? Neden olmasın? O her zaman olmuş.
Türkiye Cumhuriyeti döneminde başlamış bir şey de değil. Ta Osmanlı'dan. Bu gelenekten gelen bir şey zaten. Ama bunu minimize etmek, mümkünse yok etmek, bunu başarmak gerekir. Daha sonrasında eski Başbakan Yardımcısı Abdüllatif Şener de devletin içinde gayrimeşru oluşumların yer aldığını fakat kullanımı yaygınlaşmış olan derin devlet kavramının yanlış olduğunu da savunmaktadır. Ve Türkiye'de yakın dönemde baktığımız zaman kamuoyunda derin devletle ilişkilendirilen bazı isimler şu şekildedir. Abdullah Çatlı, Alaattin Çakıcı, Mehmet Ali Ağca, Mehmet Ağar, Mahmut Yıldırım yani Yeşil, Veli Küçük ve Cem Ersever. Yine yakın tarihimize baktığımızda derin devletle ilişkilendirildiği iddia edilen bazı olaylarsa şu şekildedir. Bu videoda bahsettiğimiz, kısaca özet geçtiğimiz Susurluk skandalı, Abdi İpekçi suikasti, Hrant Dink suikasti ve yine Necip Hablemitoğlu, Üzeyir Garih suikastleri, Sivas katliamı, Gazi Mahallesi olayları, Bülent Ecevit suikast girişimi, Özdemir Sabancı, Çetin Emeç, Uğur Mumcu, Bahriye Üçok ve Ahmet Taner Kışlalı suikastleridir. Evet arkadaşlar, Türkiye'de derin devletle ilgili yakın tarihte konuşulan konular ve kısa özet bilgilerle birlikte bu konuyu merak edenler için bir video hazırladık. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.